Evet, bu sefer yerleri değiştirdik. Bakın nasıl kayboluyorum. Çikolatamı da alayım.
Gözükmüyor onu yatırsan.
Çok güzel.
Evet, o şeyini yılbaşı ağacı gibi böyle şeyini bulduk.
Çam ağaçlı.
Aynen, çam ağaçlı.
Çok tatlı.
Hemen bir fotoğraf çekmeler. İyi çıkın.
Bugünkü vlogumuzun konusu efendim. Kahvelerimizi aldık. Çikolatalarımızı aldık. Ve
Lego kuracağız.
İtalya'dan aldığımız
Aynen.
bu cici. Sen onu İtalya'dan mı aldın?
Evet, bu da İtalya'dan aldım.
Aa, doğru.
Bu da İtalya'dan ama ilk gitti. Benim ilk gittiğimden aldım bu.
Aa, aynen.
Kalmıştı, bunu kurmamıştık.
Doğru. İkisi de teknik olarak İtalya'dan e, alındı.
Aynı store'dan alındı.
Farklı vakitlerde gidildiğinde hangisini alayım diye çok fazla düşündüm.
Aynen.
Ama bilin bakalım oylamadaki e,
Sonuç ne çıktı?
yüzde elli elli çıktı arkadaşlar. En son dedim ki o zaman ikisini de almayıp yani herkesi eşit olarak mutsuz edip Lego Teknik o böyle elektrikli bir şey mi peki?
Bu şey. Aslında elektrikli değil ama e, az önce internetten ona bakıyordum. Sanırım içinde küçük bir motor mekanizması gibi bir şey var. Uçağı böyle tekerleğini yerde hareket ettirdiğinde pervanesi dönüyormuş.
Hmm.
Bu ikiye bir olan bir Lego set. Hem pervaneli uçak hem jet uçağına dönüşüyormuş.
Bir alarm daha çıktı içinden.
Ciddi misin?
Aynen.
Hep stickerlarım çıktı.
Uhu.
Uçağın bitirince sana desteğe gelirim ben.
Aynen, şuna bakın. Wow. Enfes.
Evet, o şeyler dalları mı?
Daha, aynen.
Aynen, dalları ayrı ayrıymış, tamam. Bir an bütün zannettim de değilmiş.
Of, benim kaç paketim var.
Kolay gelsin.
Ah.
Hı.
Bir de paket içinde de paket var bak. Sadece morlar var.
Evet.
Gördün mü?
Onlar büyük ihtimalle şey, çiçek parçaları, şeylerin parçaları.
Ya şunun güzelliğine bak.
<laughs> Çok iyi. Şu çok iyiymiş. Tek parça halinde.
Mükemmel.
O zaman haydi başlayalım.
Evet.
Şimdi kitapçınız, kocaman kitapçın var.
Evet, ilk yaptığım şey koklamak.
Benim minnak bir kitap.
Evet. Aa, hangisi nedir? Tanıtıyor.
Hmm.
Rose, Snapdragon, çiçekler hakkında bilgiler. Aster, Lavender, California Poppy, Common Daisy. Ya. Güzel.
Baya böyle serbest olan tırnaklı geçen parçalarım var benim.
Ben de çiçekli çiçekli kupamla da geldim zaten.
Ben Baby Yoda. Baby Yoda'lı bardakla kahve içerken e, pervaneli uçak yapıyorum.
Hı hı.
Nasıl?
Hı hı. Güzel. Papatyacığım.
<laughs> Çok iyi. Şekiller gerçekten çok iyi bu arada.
Sen evet ya, bende çok fazla var çünkü parça. Ben böyle böyle papatyalar yaptım.
Thank you.
Ben şöyle.
Ben de size uçak yaptım.
<laughs> Bir de gül yaptım böyle. Yaprağına bak. Yaprağının bu kadar dönmesi. <laughs>
Piu.
Yani.
Güzelmiş.
Çok cici.
E bunları
Daha devam ediyorum tabii. İstediğin gibi de ayarlayabiliyorsun bak yaprağını. Aa, çok güzel. E, şu birazcık yamuk. Bunun bir balans hemen ayarını.
Çok iyi. Uy.
Uçak geliyor. Kaçırmışlar.
Uçağı kaçırmışlar. Bir de Brickits diye bir uygulama var. Saçma sapan bile olsa böyle parçaları topluyor, sana şey yapıyor, hani ne istiyorsan onu yapıyor.
Evet, bütün parçaları toplayıp kafa yapmış yapman için. Ee, aynen. Ne yapabilirsini gösteriyorsun onlarla.
Şunları şunları al diyor. Bak onlarla bu figürü çıkarabilirsin diyor. O bence çok güzel.
Evet bak burada hangisini yapmak istediğimi seçebiliyormuşum.
Ee, modifiye edeceksin sadece işte. Hani söküp başka bir kısmına takacaksın.
Umarım. Hayır.
Ekstra parça mı gerekiyor?
Hayır, baştan yaptırıyor.
Aa. Jet olmasa? <laughs> Olmaz mı?
Ee, ama
Olmaz mıymış?
lütfen. İkinci torbada bayağı zorlayıcı bir şeyler var.
Şöyle beyaz. Hepsinin aynı yerde durmasına da gerek yok bu arada.
Hmm.
Hani farklı farklı vazolara da konulabilir.
Evet, farklı farklı dağıtabilirsin.
Evet.
Şimdilik aynı vazolarda şöyle dursun. Şöyle koyayım.
Gül ve papatyalar.
Ve altında savaşçı. <laughs> Uçak gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Fazladan bak.
Hmm.
Ya da belki iki tane takabilirim.
Tak iki tane tak.
Gerçi yok. Dur bakayım. Şunda var mı yaprak? Aa, bunda yok.
Ha, bir tanesi de takmamışsın abi. Okay. Bir tanesi yaprağı yokmuş. Biz de fazla sanıyoruz. Okey. Şunlar sizin yedek parçalarınız o zaman.
Bir bitti ama.
Ben de bittim diyecek.
Yani ben biri bitirene kadar Olcan bir tam uçak aynen bitirdi.
Uçak yaptım ve sökmeyi planladım.
Şu iki. İkinin bir de böyle bir şey var.
Öf.
İki bayağı güzel gözüküyor. İki, ikiye bakar mısın? Kaç tane var?
Beş çeşit var.
Bu bir şey diyeceğim.
O üçün parçası.
Bu araya sadece yaprak.
Hı. Üçü ben yapabilir miyim?
Aradaki hani direkt yeşil bitki.
Üçü ben yapabilir miyim?
Hayır. Lavanta, lavantanın hani çiçekleri ve sapları.
Dal.
Lavanta sapı gibi.
Evet. Ben üçü yapabilir miyim direkt? Ben defterden buradan bakar yaparım bu arada.
Üç baksana.
Yapayım mı üçü?
Tabii ben arkada bir sonraki günün vlogu hakkında ayarlamalar yaptığım için minik bir kayboldu.
Hı. Sen yarınki videoda mısın?
Yarınki video. Daha durun arkadaşlar, daha evde asla bir e, yılbaşı dekorasyonu yok. Sadece depresyon evinden çıkıldı, bir temizlik yapıldı dip köşe. Ivır zıvırlar atılacak şeyler atıldı, verilecek şeyler verildi, yerler bulundu. Sonrasında şimdi artık yavaş yavaş yılbaşı ağacımız çıkacak. Bir süslenecek, arkası güzel bir şenlenecek yani.
Tabii. Evdeki bütün dekorasyon değişecek.
Evdeki evet bayağı çok şey değişecek.
Hem ben şunu size verebilirim. Çünkü ben e, Lego Builder'dan açtım.
Hmm. Aa, ne güzel. Durun göstereyim. Bak kendisi teknolojik teknolojik ilerliyor arkadaşlar.
Evet. Aslında şöyle.
Şu şekilde.
Aslında şöyle defterin taranmış hali bu.
<laughs> Çok iyi.
Mesela bununkini sevmedim. Neden? Çünkü bu sadece defterin taranmış hali.
Hı hı.
Çiçek buketinin. Şöyle bir saniye koleksiyon beklediğim. Ee, e, benim Lego Technic kırk iki yüz on yedi.
Manuel sevenler.
Şöyle bak.
Dijital sevenler.
Benimkinde şöyle bir şey var. Bak şimdi yapmaya başlayıp açtığım zaman. Mesela bunu yapacağım ya.
Animasyon mu gösteriyor?
Animasyonlu.
Nasıl geçeceğini, evet, iç içe geçeceğini gösteriyor. Aynen.
Evet. Mesela
Bu önemli bir şey bu arada. Çünkü e, ters çevirmeniz gerekebiliyor, yönünü, şeyini değiştirmeniz gerekebiliyor.
parçaya istediğin gibi bakabiliyorsun bu arada yaklaş.
Bu kadar gösterdim, bir de gül gibiler falan dedim. Demek ki bu set içinmiş.
<laughs>
Ya şunların güzelliğine bakın. Çok tatlı.
Parçalarıyla aşk yaşıyor şu an.
Uh, onun da içinde bir de iç içe. Aha.
Abo. Biz yine parçaları bir ayıklayalım, öyle gelelim. Ne dersin?
Olabilir. Ben böyle rahat ediyorum. Bak ne güzel.
Ben bunları yaptım.
Bak ne güzel oldu. Wow. Turuncu, kırmızı ve sarı renklerden oluşan ve yazın sonuna kadar çiçeği üzerinde kalan Ve aynı zamanda bir e, garnitür gibi yemekte kullanılan bir bitkiymiş.
Yemekte kullanılan bitki mi?
Yemeğini yapıyorlarmış.
Interesting.
Kabak çiçeğini, <laughs> kabak çiçeği kızartması gibi. <laughs> Yani hani kabak çiçeği kızartması gibi gayet de güzel oluyor.
Evet evet, aklıma o geldi zaten direkt.
Mükemmel. Şey değil mi? Aynısından yüz otuz iki tane daha yapmam lazımmış.
Tamam, kurtardım.
Şuna bak. Şuna bak.
Hı.
Bir de böyle çiçeklerini oynatabiliyorsun.
Aşkım, lavanta bittiği zaman konuşalım mı? Çiçek oynatma konusunu.
Lütfen. Ve tada! Çok tatlı oldular.
Lavantalar.
Lavanta yani gerçekten minnoş minnoş.
Lavanta yedi beni.
Ve şunu da biraz böyle kendi yorumumu kattım. Arada bu kırçıllı falan yaptım.
Evet. Açıklı koyulu yaptı onu.
Açıklı koyulu yaptım aynen. E bu kabak çiçeği ya. Şunlar bence boyunu yükseltmek için şunu taktık.
Evet.
Öyle. Ay çok güzel oldu. Çok tatlı. Hareket de ediyorlar. Yaprakları da böyle hareketli.
Aynen, şey kanatları böyle şeyleri falan.
Evet, çok güzel. Ya düşünsene bundan mesela böyle birkaç tane alsan iyice böyle kocaman bir vazoya falan bile yapabilirsin yani. Ya da bunları mesela ayırıp farklı yerlere farklı.
E, tabii.
E mesela şunları şöyle kombin yaptın.
Ya mesela al. Mesela şunu aldım. Mesela şunu aldım bir
Lavanta ve böyle hani mor ve pembikleri aldın.
yani mesela.
Çiçek aranjmanı.
Mesela hani gibi gibi yani yapılabilir.
<laughs> Evet. Evet evet çok güzel bence ya.
Birkaç vazoya bölünebilirler de yani böyle alınıp.
Hı hı. Mesela ben pembe vazoya koyabilirim bunları ama bir şöyle bir kafamda düşüneceğim kombin.
Aa. Hmm.
Güzel. Bir de ekstra böyle bir parçamız oldu. Bu da güzel.
Evet, Lego parçası sökmek için yanlış taktığımız parçaları çıkmayan tırnaklı parçaları sökmek için gayet güzel bir par- aparat oldu elimizde.
Bir de ekstra parçalarımız var. Bir sürü bir sürü.
Aynen.
Uçağımız da tamam. Ya.
<laughs>
Yaramaz erkek çocuklar gibi.
Evet.
Hmm.
Ama mesela bunun bir şey olsaymış. Hani ufak bir ee, motor olsaymış mesela hani bastığımız zaman hani çalışmaya devam eder.
Ne?
Ya dişli dişler dönmeye bırakınca duruyor yani.
Hmm. Bu da böyleli bir gündü arkadaşlar.
Aynen bugün Lego yaptığımız.
<laughs> Legolu bir gün. O zaman yarın görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın.